Merhaba, bugün size Google Forms kullanarak kendi formlarınızı nasıl tasarlayabileceğinizi göstereceğim. Google Forms kullanarak isterseniz bir etkinlik katılım formu ya da isterseniz araştırmalarınızda kullanabileceğiniz bir anket formu oluşturabilirsiniz. Şimdi isterseniz formunu nasıl oluşturabileceğinize bakalım. Google Forms'u açmak için ilk önce Google'da Google Forms yazarak arayabilirsiniz. Sonrasında ilk çıkan siteye tıklayarak giriş yapıyoruz. Açılış sayfası karşımıza geldi. Buradan daha önce oturum açmadıysanız oturum açın seçeneğiyle, eğer oturumunuz açıksa Forms'a gidin seçeneğiyle devam edebilirsiniz. Benim daha önceden Gmail oturumum açık olduğu için Forms'a gidin seçeneğiyle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ben daha önce herhangi bir form oluşturmadığım için henüz hiç form yok uyarısını alıyorum. Sol üstte yer alan boş form kısmından boş bir form oluşturarak onun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Ya da sağ tarafta görmüş olduğunuz şablon galerisinden isteğinize uygun formu seçerek devam edebilirsiniz. Şimdi ben örnek veriyorum, bir tane etkinlik formuyla devam etmek istiyorum. Etkinlik L C V formu yazan başlığa tıkladım ve şu an e, form açılıyor. Gördüğünüz gibi hazır form karşımıza geldi. Buradan formu düzenleyebilir ve istediğimiz gibi kullanabiliriz. Şimdi aslında ben soru tiplerini size teker teker gösterebilmek için boş bir form açarak devam etmek istiyorum. Sol üstte yer alan boş form seçeneğiyle boş bir form açabilirsiniz. Boş formumuz karşımıza geldi. İlk olarak formun başlığını değiştiriyoruz. Açıklama kısmına da istediğiniz bir açıklamayı yazabilirsiniz. Burada görebileceğiniz gibi kalınlaştırma, italik yapma, altı çizili yapma ya da buraya bağlantı ekleme gibi seçenekleri kullanarak bu açıklama kısmını zenginleştirebilirsiniz. Örnek olarak şu an çoktan seçmeli bir tane sorunun geldiğini görebiliyoruz. Çoktan seçmeli soru dediğimiz klasik bildiğimiz A, B, C, D şeklinde birden fazla seçeneğin sunulduğu soru anlamına geliyor. Hemen buradan seçenek ekleye tıklayarak birden fazla seçenek ekleyebiliyoruz. İstediğimiz seçeneği sağ tarafta yer alan resim ekle seçeneğinden resimde yükleyebiliriz. Burada göz attan bilgisayarımızdan yükleyebiliriz. Web kamerasıyla kamerayla çekebiliriz. Ya da bir web sitesinden almak istiyorsak U R L seçeneğini kullanabiliriz. Google Fotoğraflar, Google Drive ya da Google Görseller'den de resim alma seçeneğimiz mevcut. Başka bir soru eklemek isterseniz sağ tarafta yer alan artı seçeneğine tıklayarak yeni bir soru ekleyebilirsiniz. Buraya ben örnek soru başlığı yazdım. Burada soru türünün farklı olmasını göstermek için hemen buradan gördüğünüz gibi kısa yanıtı zaten kendisi seçti ama isterseniz tıklayarak kendimiz de başka soruları seçebiliyoruz. Buradan kopyala diyerek sorumuzu kopyalayabilir ya da sil seçeneğinden sorumuzu silebiliriz. Ayrıca bahsetmem gereken bir diğer nokta da gerekli seçeneği. Gerekli seçeneği işaretli olduğunda bu soruya yanıt verilmeden form gönderilemeyecektir. Hemen başka bir soru tipi daha ekleyelim. Burada açılır menü seçeneğiyle örnek veriyorum hangi ilden katılım sağlayacaksınız gibi bir soru sorabiliriz. Burada seçenekleri girerek kullanıcıların seçeceği açılır menünün içeriğini oluşturabilirsiniz.
Şimdi buradan size hemen örneğini de göstermek istiyorum. Şuradaki göz işaretine gelerek ön izleme diyerek ön izlemesini görebilirsiniz formun. Gördüğünüz gibi gerekli seçtiğim zorunlu olan sorunun yanında kırmızı bir yıldız işareti çıktı. Az önce açılı liste seçeneğiyle eklediğimiz sorunun da formda bu şekilde göründüğünü görebiliyorsunuz. Şimdi bu soruda da gerekli seçeneğini işaretleyerek sıradaki sorumuza geçelim. Kısa yanıt ve paragraf seçenekleri zaten birbirinin aynısı. Sadece birinde daha kısa yanıtlar almak için kullanılırken diğerinde daha uzun yanıtlar almak için kullanıyoruz. Onay kutuları seçeneği de eğer belirli seçenekler arasından tıklayarak seçilmesini istiyorsanız bu seçeneği seçerek devam edebilirsiniz. Sol tarafta yer alan seçenek ekle seçeneğine tıklayarak seçenek sayısını artırabilirsiniz. En son bir tane de diğer seçeneği olsun istiyorsanız diğer seçeneği ekle seçeneğine tıklayarak diğer seçeneğin oluşmasını sağlayabilirsiniz. Yine gerekli diyerek devam edebiliriz. Şimdi bunun da ön izlemesini görelim. Gördüğünüz gibi onay kutuları birden fazla seçilebiliyor. Dolayısıyla bu soruya birden fazla yanıt verilmesi mümkündür. Sağ taraftan yine soru ekle diyerek devam edebiliriz. Şimdi size farklı bir şey daha göstermek istiyorum. Başlık ve açıklama ekle seçeneğiyle sorularınızın arasına açıklamalar ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bundan sonraki soruları yanıtlarken lütfen çalışma saatlerinizi dikkate alınız diye ufak bir uyarı ekledim. Sonrasında yine bir soru ekliyorum. Burada da farklı bir e, soru tipi kullanalım. Doğrusal örnek seçeneği anketlerde görebileceğiniz Likert tarzda bir soru oluşturmanızı sağlar. Şimdi isterseniz bu e, doğrusal ölçek seçeneğinde nasıl göründüğüne bakalım. Gördüğünüz gibi bir ile beş arasında derecelendirecek şekilde bir e, doğrusal ölçeğimiz karşımıza çıktı. bir hiç memnun değilim, beş de çok memnunum seçeneğini ifade ediyor. Tabi bunun tersini de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin formunuzun yapısıyla alakalı bir durum. Formunuzun arasına yine resim, video ya da bölüm ekleyebilirsiniz. Özellikle çok uzun formlarda bölüm ekleyerek formunuzu sayfalara bölebilirsiniz. Formun temasıyla ilgili değişiklikleri nasıl yapabileceğinizden de kısaca bahsetmek istiyorum. Üstte yer alan temayı özelleştir kısmına tıklıyorsunuz. Sonrasında buradan isterseniz yazı tiplerini değiştirebilirsiniz. Üst bilgi, soru, metin gibi farklı seçenekler için seçmeniz mümkün. Resim seç kısmından formunuzun resmini seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu bir basketbol maçıysa şöyle seçip ekle diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstte resmimiz geldi. Ayrıca formumuzun rengini de buradan seçebiliyorsunuz. Eğer farklı bir renge ihtiyacınız varsa özel renk ekle seçeneğine tıklayabilirsiniz. Burada örnek veriyorum, ben sporla ilgili olduğu için biraz daha yeşil tonlarında bir şey tercih etmek istiyorum. Ekle dediğimde gördüğünüz gibi formun tonları yeşil tonlarına döndü. Burada arka plan seçeneğini de yine isterseniz güncelleyebilirsiniz. Ön izlemeye tıklayarak formumuzun son halini görebiliyoruz. Google Forms'la form oluşturmak aslında bu kadar basitti. Şimdi gelen yanıtları nereden görebileceğinizi göstermek istiyorum. Üstte görebileceğiniz yanıtlar sekmesinden Gelen yanıtları görebilirsiniz. Buradaki yanıtlar kabul ediliyor seçeneği formun hala aktif olduğunu gösteriyor. Eğer yanıt kabul edilmiyor şeklinde bir ibare görüyorsanız bu formu artık kullanıcılardan herhangi bir yanıt almadığınızı göstermektedir. Burada sağ üstte yer alan üç noktaya tıklayarak yeni yanıtlar için e-posta bildirimleri al seçeneğini açarsanız formu bir kişi doldurduğunda size e-postayla bilgi gelecektir. Şimdi isterseniz ayarlar kısmına bakalım. Ayarlar kısmında eğer biz bir test oluşturuyorsak bunu test yap seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Yanıtlar kısmında ise e-posta adreslerini toplama gibi seçenekleri seçebiliyoruz. Eğer doğrulananları seçersek katılımcıların Google'da oturum açması gerekecek kendi hesaplarıyla. Bunu zorunlu tutmak istemiyorsanız toplama seçeneğini seçebilirsiniz. Ya da katılımcı giriş dediğinizde katılımcılar e-posta adreslerini manuel olarak girebilirler. Katılımcılara yanıtların kopyasını gönderin seçeneğinin aktif olması için doğrulananlar veya katılımcı girişi seçeneğinin olması gerekiyor. Toplama seçeneğinde maalesef katılımcılara yanıtların kopyasını gönderemiyoruz. Buradan istendiğinde ya da her zaman seçeneğiyle katılımcılara yanıtların kopyasını ne zaman göndereceğinizi seçebilirsiniz. Yanıt düzenlemeye izin ver seçeneği de daha sonradan yanıtların değiştirilebilmesini sağlayan bir seçenek. Eğer formunuza bir kişinin sadece bir kez katılmasını istiyorsanız bir yanıtla sınırlandır seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bunu işaretlediğinizde katılımcıların Google'da oturum açması gerekecek. Bu da dolayısıyla anonimlik konusunda kullanıcılara endişe yaratabilir. Eğer bunu istiyorsanız bu seçeneği değerlendirmenizde fayda var. Şimdi sırada sunu kısmı var. Formun ve yanıtların sunulma şeklini yönetim seçeneğini sağda yer alan ok seçeneğiyle açabilirsiniz. Burada formun ilerlemesini nasıl göstereceğinizi seçebiliyorsunuz. İlerleme çubuğu göster derseniz eğer uzun bir formunuz varsa kullanıcı formun ne kadarını ilerlettiğini ilerleme çubuğu şeklinde görecek. Sıradaki soruların sırasını karıştır seçeneği ise daha çok testlerde işimize yarayacak bir durumdur. Özellikle böyle laboratuvar ya da bir topluluk ortamında toplu bir şekilde uyguluyorsanız kullanıcıların birbirinden kopya çekmesini engellemek için soruların sırasını karıştır seçeneğini kullanabilirsiniz. Gönderimden sonra eğer özellikle ayrı bir mesaj vermek isterseniz buraya yazabilirsiniz. Katılmanız için çok teşekkürler diyebilirsiniz mesela. Kaydet derseniz artık buradaki gönderimden sonra gösterilecek mesaj sizin yazdığınız mesajla değiştirilecektir. Formlarla ilgili aslında önemli olabilecek kriterlerden kısaca bahsetmeye çalıştım. Şimdi son olarak eğer formda birden fazla kişiyle çalışacaksanız, yani formu oluşturan tek kişi değilseniz onu nasıl yapabileceğinizi hızlıca göstermek istiyorum. Sağ üstte yer alan üç nokta yani diğer seçeneğe tıklıyorsunuz. Sonrasında ortak çalışan ekle seçeneğine tıklıyorsunuz. Burada bir paylaşım seçeneği çıkıyor bizde. Buraya ortak çalışacağınız kişinin Gmail adresini yazarak ekliyorsunuz ve bitti seçeneğiyle kaydediyorsunuz. Bu şekilde ortak çalışacağınız kişi de formu görebilir hale geliyor. Şimdi son olarak oluşturduğumuz formu kullanıcılarla nasıl paylaşacağımıza bakalım. Sağ üstte yer alan gönder seçeneğine tıkladığınızda Bizi birden fazla seçenek karşılıyor. İlk seçeneğimiz e-posta. Buradan e-posta adresleri girerek tek tek kullanıcılarla bu formu paylaşabilirsiniz. Ama bu katılımcıların az olduğu daha böyle küçük durumlar için geçerli. Eğer katılımcıların fazla olduğu, tek tek göndermenin zahmetli olduğu bir durum e, mevcutsa burada link seçeneğine tıklayabilirsiniz. Size böyle bir bağlantı sunuyor ve bu bağlantıyla formu paylaşabiliyorsunuz. Eğer U R L yani link biraz daha kısa olsun isterseniz U R L'yi kısalt seçeneğine tıklarsanız size daha kısa bir U R L verecektir. Bu linki paylaşarak katılımcıların bu forma daha hızlı bir şekilde erişmesini sağlayabilirsiniz. Son seçeneğimiz ise H T M L'i yerleştir seçeneği. Bu daha çok e, yönetilen bir web sayfası içerisinde yerleştirebilmek için uygun. Eğer öyle bir e, durum yoksa bu seçeneği kullanamazsınız maalesef. Hızlı paylaşım için Facebook ve Twitter'la paylaşmak için de buraya butonlar eklenmiş durumda. Bu seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. Benim gördüğüm en sık kullanılan seçenek daha çok bağlantı yoluyla paylaşılma seçeneği. Kopyala dediğinizde zaten bağlantıyı kopyalayarak paylaşmaya hazır hale geliyorsunuz. Google Forms ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.